Rusya, Arktik bölgedeki keşif çalışmaları için Lider adlı dünyanın en güçlü buzkıran projesinden üç aracı inşa etmeye hazırlanıyor. Rusya Federasyonu tarafından hayata geçirilecek olan proje, Arktik bölgenin iki bin otuz beş yılına kadar kalkınma ve ulusal güvenliği sağlama stratejisi kapsamında değerlendiriliyor. Proje kapsamında iki bin otuz beş yılına kadar en az beş adet her maksada uygun nükleer buzkıran, üç adet Lider nükleer buzkıran, farklı kapasitelere sahip on altı adet arama kurtarma ve sondaj kurtarma gemisi, üç adet hidrografik ve iki adet şamandıra gemisi yapılacak. Dünyanın en güçlüleri olacak olan Lider isimli nükleer buzkıranlar, Kuzey Deniz yolunda yıl boyunca deniz trafiğini sağlama amacıyla geliştirildi. Temiz su hızı yirmi iki knot olacak olan iki yüz dokuz metre uzunluğundaki dev buzkıranlar yaklaşık kırk sekiz metre genişliğinde olacak ve maksimum dört metre kalınlığındaki buzları geçebilecek. Lider buzkıranlar R I T M dört yüz nükleer reaktörle donatılıyor.